İşte Hazreti İsa öyle veya böyle tarih sahnesinden çekildi. Sonra kovuşturmaya devam ediyorlar. Hazreti İsa cemaatini kovuşturmaya devam ediyorlar. Kimler? E bu işte yönetici, sömürücü zümre. Nereden biliyorsun? Yeni Ahit anlatıyor. Bunun en büyük kanıtı kim? Tarsuslu PAVLUS. Hristiyanlığın bugünkü en büyük azizi. Nereden yetki almış? Kendisi ifade ediyor. Bakın. Şimdi buradan sonrası artık jenerik senaryo kendi şeyi, ifadeleri. Ben diyor başkahinden diyor yetki alıyordum. Hazreti İsa'nın diyor cemaatine zulmediyordum. Tutukluyordum, öldürüyordum. Ölüm soluyordum onlara. İşkence ediyordum, hapsediyordum, zindana atıyordum diyor. Ya şimdi bir saniye arkadaşlar. Birincisi sen başkahinden yetki alıyorsan, başkahinin kim olduğunu biz biliyoruz. PAVLUS işgal cephesi adına çalışan bir adam. Bu kesin. Tarih sahnesine ilk çıktığı zaman. İki, e kim bu? Yani
Bir de Hazreti İsa'nın havarilerine niye zulmediyor?
şimdi sıradan yani böyle karşıdan karşıya geçen bir adamın birilerini tutuklamak, ondan sonra öldürmek falan böyle hakkı var mı yani? Yok. Demek ki bu adam siyasi bir figür. En kötü, aynen en kötü ihtimalle emrinde silahlı askerleri olan veya işte zabıta kolluk kuvveti gibi, bilmiyorum yani.
Devletle arası iyi olan bir figür.
Böyle bir adam. Nitekim Roma vatandaşı. Roma vatandaşlığı öyle üç kişide, beş kişide değil, yüz kişide değil, bin kişide bir kişinin elde edeceği bir imtiyazdır. Roma vatandaşı olmak.
Yani öyle istediğiniz zaman Roma vatandaşı da olamıyorsunuz.
Olamazsın. Çok büyük meblağda para ödemen lazım. Anandan babandan getirmen lazım. Romalılar namına çok büyük yararlılıklar sağlaman lazım falan filan. E bu Roma vatandaşı bu. E bakıyorsun Yeni Ahit'teki şeylere, birçok Romalı kralı, hükümdarı, şeyi hepsini tanıyor. Dostları var, çok yakın dostları, sıra dışı ve düşmanları var, onlar da krallar. Mesela Nebati kralı dördüncü Aretas. Bunun düşmanı. Etnarkos'u var onun valisi, o kovalıyor bunu şeyde. Ya şimdi bu siyasi bir figür bu, besbelli yani. Yani bunun değil.
Ya dini, dini bir kişilik değil.
Fakat işte bu zulümler sırasında diyor ki ben diyor Hazreti İsa'yı gökte diyor beni gördü. Bana diyor seslendi diyor, beni seçti. Kim seçti? Mesih. Ve Hristiyan inancı, Hristiyan geleneksel e, kilise inancı da diyor ki evet diyor seçti. Mesih onu seçti. Sonra gitti diyor işte havarilere katıldı bu. Aslında hayatı boyunca hiç görmemiş.
PAVLUS nasıl göğe çıkmış?
Şimdi Hazreti İsa ölüyor çarmıhta. Çarmıhta öldükten üç gün sonra diriliyor, göğe çıkıyor ve işte kendisine inananlara görünüyor.